Bize
Allah biliyor ki ona iftira etmedim. Herhangi bir şeyi nispet etmedim. Onu bir vasıfla nitelemediğim gibi manasını da bir harfe sokmadım diyor.
eyvallah. Şimdi biz buradan hani ne, ne anlayalım, ne şekilde bakmamız gerekiyor?
Burada biraz yukarısından bakman lazım buradaki konuya. Neden böyle dediğini. Ne dedi şimdi? Şirk koşan maliktir bahsedilir dedi. Uluhiyete ortak getirmek ve şirk koşmak kınanmış bir iş iken bunu yapan da mahrumdur. Mahrum kalmıştır. Uluhiyete ortak getirmek ve şirk koşmak. Kulların niteliğinde şirk kınanmış ve övülmüş işler arasındayken onunla nitelenen insan merhamet edilen ile mahrum bırakılan arasında bulunur. İşi ve hakikati bilene göre haktan başkasına ait bir ad yoktur. Yani bütün isimler hakkın ismidir diyor. Bu itibarla yaratılmışların isimleri hakkın isimleridir. Öyleyse tahakkuk ederek ne ile ahlak, ahlaklanılacaktır? Allah biliyor ki, he şimdi bu sözü söyledi, şimdi bu kend, hay, bunu dedi ya, bunu dedikten sonra Allah biliyor ki diyor, şimdi beni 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 itham edebilirsin.
Kendi görüşünü anlatıyor.
Allah biliyor ki ona bu sözleri söylerken, şu sözü söylerken ona iftira etmedim diyor. Yani öyleyse tahakkuk ederek neyle ahlaklanılacaktır dedi ya. Yani bütün yaratılmışların isimleri hakkın isimleridir dedi. Şimdi ben böyle deyince dedi sen bana karşı çıkabilirsin demek istiyor adeta. Hani sen bütün yaratılmış her şeyin ismini Hakk'a verdin. Hakk'ın ismini kabul ettin. Burada bana karşı çıkabilirsin diyor. O zaman da diyor ki Allah biliyor ki ona iftira etmedim. Herhangi bir şeyi nispet etmedim. Onu bir vasıfla nitelemediğim gibi manasını da bir harfe sokmadım. Allah kendisini bizim için isimlendirdiği gibi isimlendirmiştir. Bütün isimler nihayette Allah'a dayanır. Ve devam etti. Allah kendisini anlattığı gerek kutsi hadiste gerekse Kur'an-ı Kerim'deki ayette Allah sevinmiş, neşelenmiş, öfkelenmiş, bıkmamış, şaşırmış, kısaca kullarının gittiği her yoldan ve her yana gitmiştir. Allah kadim, ben hadisim. Ortaya çıkmış yeni bir isim yok diyor, dedi. Böylelikle de bu mevzuyu e, tamamlamış oldu. Burada e, bir özelliği zikretti, dile getirdi. Yani alemde hak diye isimlendirilen her şeyin hakikatinin hak olması itibariyle aslında her şeyin her şeyin isminin de hakka çıktığını, döndüğünü ifade ediyor burada. Yani bu isimlerin hepsi de hakka da ait olmuş oluyor o zaman diyor. Çünkü madem ki her alemde bulunan her şey hakikati hak, o zaman bu isimler de hak. Hatta Fütuhat'ın başka yerlerinde İbn Arabi Hazretleri şunu da söylüyordu. Ee, Alemde söylenen her söz Hakk'ın kelamıdır.
Başta ilk orada da söyledim.
Burada da geçti. Başka yerlerde de geçti. Yani her söz bu bağlamda Hakk'ın kelamıdır. Hak diyor zaten bak yani. Hakk'ın kelamıdır. Zaten başka bir şey yok ki alemde. Hak'tan gayrı bir şey yok ki. Dolayısıyla bu nitelemeleri de yaparken diyor ben Hakk'ın bildirdiğine göre bunları bildirdiğim için beni diyor hariçten bir şey ortaya koymakla suçlama diyor. Allah biliyor ki dedi, ondan sonra iftira etmedim ben Allah'a dedi. Yani bu mevcut olan şey üzerinden konuşuyorum ben diyor. Kastettiği bu. Ben mevcut olan şey üzerinden konuşuyorum diyor.
Bir şey ilave ediyorum demiyor.
He, yani Allah'ın bildirdiğinin dışında, kendisini bize nitelediğinin, bildirdiğinin dışında ben ona ayrı bir nitelik koymuyorum. Bir ayrı bir nitelemeyle nitelemiyorum.
Kendimden bir şey yapmıyorum.
Kendi, Allah'ın bildirdiğinin dışında ayrı bir isim, isimlendirme yapmıyorum demek istiyor. Evet, kendimden bir şey yapmıyorum diyor. Bunu, bunu zikretmiş oldu burada.
Hocam burada bir de şaşırmışı da atfetti ona. Yani Allah'ta şaşırmışlık olur mu?
Tabii oluyor. Allah, şöyle bir durum var. Falanca kulumun şu yaptığı işe şaşarım diyor Allahu Teala. Yani insanın o anlamda tabii ki.
Ha, o anlamda şaşırmış. Yani yanlış.
Hayır, yanlışa yönelmek bağlamında değil. Falanca kulum şöyle bir amel yapar, ben onun o haline şaşarım diyor.
Hayret amiz. Evet.
Hayret.
Hayret amiz.
Tabii bu manada. Tabii bakın bütün bu, bu nitelemeler, bıkmak. Bak Allah bıkmadıkça, siz bıkmadıkça Allah bıkmaz. Mesela burada bak bıkmak, öfkelenmek. Allah şu şu fiili işleyene öfkelenir diye ifade edilen yerler. Bütün bu nitelemeler, sevinmek, bunların hepsi Allah'a da e, atfedilen nitelemelerdir. Ki çünkü Allah kendisini bu belirtmiş böyle. Şöyle bir durumda ben bu kulumun haline sevinirim, severim. Ne diyor? Kulum farzları yerine getirir, ben o kulumu çok severim. Sonra kulum nafilelerle iştigal etmeye başlar. O kadar çok severim ki ben o kulumun artık gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Gibi bu ifadelerin hepsi Allah'ın bize bildirdiği, gerek kutsi hadiste, gerekse Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle bildirdiği nitelikleri. İbn Arabi Hazretleri de bu nitelikleri Allah'ın bildirme, bildirdiği nitelikleri kullanıyorum ben burada diyor. Yani kendimden bir şey katmış değilim.
Eyvallah.
Kastettiği bu.
Hastaydım ziyaretime gelmedin diyor mesela.
Evet, hastaydım ziyaretime gelmedin diyor. Kendini hasta, susuzdum bana su vermedin diyor. Kendini susuz olduğunu ifade ediyor. Allah susar mı? Ama bu manada eğer diyor o susuz olan kuluma gidip su verseydin işte orada beni bulacaktın. Dediği gibi. Evet.
Hocam Hakk'ın bütün varlıklarda tenezzül etmesi bilgisini e, hani ahirette, mahşerde tek Allah'ın tenezzül etmesiyle arif kişinin ilk e, tenezzülde tanıması, tecellide e, düzeltiyorum.
Tecelli. Hı. Tecelli.
O tecellide tanıması, yani biz bu bilgiyle mi geniş bakacağız ki tanıyalım? Yani tanıma gayreti içinde olursak.
Tabii şimdi kayıtlı olan, kayıtlı olan, sınırlı bakan tabii ki orada e, Rabbin tecellisinde, ilk tecellisinde tanıyamayan insanlar bundan dolayı tanıyamayacak.
Ahirette Rabbimiz gelip tecelli ettiğinde bir kısım insanlar kabul etmeyecek. Biz senden Rabbimize sığınırız, biz Rabbimizi bekliyoruz diyecekler. Halbuki tecelli eden yine Rabbimiz. Ama kayıtlı dar alandan baktıkları için o tecelliyi kabul etmeyecekler.
Ne? Oradan hani buradaki şeye bilgiyle örtüştürürse bütün varlıktaki her şey hakkın tecellisi ise orada da her şeyden tecelli edebilir o zaman.
Elbette. Edebilir. Zaten İbn Arabi Hazretleri diyor ya, arif bir itikat ile kayıtlı kalmaz. Yani sınırlı kalmaz. Kayıtlı kalmaz derken.
Kendini sınırlamaz yani.
Sınırlamaz. Çünkü hak, hak her türlü şekilde tecelli edebileceği gibi her itikadın kökeninde yine o var.
Bu budur demez yani.
Bakın ne dedik? Ee, İbn Arabi Hazretleri ifade etti. Allah kendisinden başkasına ibadet edilmemesine hükmetti. Ayet meali. Bu ayet mealini ele aldığında şöyle izah ediyor. Aslında diyor bu ayet ile Allah zaten kendisinden başkasına ibadet edilmemesine hükmetti. Dolayısıyla kim neye ibadet ederse etsin hakikatte Allah'a dönüyor bu ibadet. İşte arif bir itikatla kayıtlı kalmaz derken buradan bakmak lazım. Bir insan ağaca tap, tapsa, puta tapsa, hayvana tapsa, neye ilah edinse bile onun hakikati hak olduğu için Allah'a dönüyor ibadeti. Burayı iyi anlayalım. Yani o ağacın, o kuşun, o putun hakikati de hak olduğu için onun ibadeti Allah'a dönüyor. Ancak Allah bu sebeplere takılıp kaldığı için, sebepleri yaratanı kendisini görmediği için, kendisine direkt peygamberin emrine uyup da iman edip de ibadet etmediği için cezalandıracak o kulları. O cezalandıracak ayrı. Ama ibadeti kim neye ibadet ederse etsin, ibadeti yine Allah'a dönmekte. Arif bu bilgileri edindikten sonra bu gözle baktığı için itikatla kayıtlı kalmıyor. Bakıyor ki falancanın itikadı, Allah inancı itikadı ne şekilde? Şu şekilde. Onun kabınca o itikadı onun adına doğru buluyor. Ama kamil, yani Allah'ın bizden istediği, insanlardan, kullarından istediği bir inanç ve itikat şekli değil o. Ayrı, orası ayrı. Çünkü Allah şu itikadı onaylamış. Yani bir sürü itikat çeşitleri var ama içinde bunun getirdiği şeriatla şunu onaylamış. Demiş ki bana bu şekilde beni ilah edinip bana böyle ibadet edeceksiniz. Bana böyle namaz kılacaksınız demiş. Şimdi adamın birisi kalksa namaz kılmanın şekli ortada. Adamın birisi de kalksa oynasa zıplasa e ben de Allah'a böyle ibadet ettim işte namaz kıldım dese bu namaz namaz olur mu? Namaz denilir mi buna? Olmaz. Çünkü Allah şekli belirlemiş. Kendisine ilah olarak ibadet etmenin, namaz kılmanın şeklini belirlemiş Allahu Teala peygamberi aracılığıyla. O zaman yani hoplayan zıplayan, e, kum tepesinden yuv- aşağı yuvarlanan ben de namaz kılıyorum iddiasında bulunamaz, değil mi?
Öyle bir namaz olmayacağına göre bu namaz kılmak demek değildir. Allah'a ibadet etme şekli değildir. Ama öbür taraftan kim ne yaparsa yapsın ibadeti gene Allah'a dönmekte. O da ayrı bir alan.
Perdeli oluyor yani. Bir yerde ön perdenin e, kaç perde var o da belli değil yani.
Perdeli olmuş oluyor. Sebebe takılmış oluyor. Değil. Kişiye göre değişiyor perdeler tabii.
Yani kişiye göre perdeler değişiyor.
Onun için arif bir itikatla kayıtlı kalmazsa Rabbini bu manada tecelliyi gerek dünya hayatında Allah'tan gelen tecellileri daha iyi e, anlar, algılar, çözümler. Gerekse ahiret hayatında işte o mahşer alanında toplandığında gelen tecelliyi, birinci tecelliye işte insanların büyük bir çoğunluğu itiraz edecek. İkinci tecelliye itiraz edecek. Üçüncü tecelliyi de herkesin inandığı şekilde gözüktüğü için herkes kabul edecek. Halbuki bütün tecellilerde de tecelli eden odur. İşte biz de bu manada Allah'ı bilme ve tanıma bağlamında ne kadar ufkumuzu geniş tutarsak, bu kayıtlarla kayıtlamazsak, o zaman e, inşallah o zaman ilk tecellide Allah Rabbimizin tecelli eden olduğunu bilenlerden oluruz inşallah. Evet.
Yani hocam kayıtlarla bir şekil vermeyeceğiz.
Hayır.
Zaten bir şekil veremeyiz.
Ta- şekil vermeyeceğiz.
Esas olan.
Tabii.
Karşımıza çıkan o zaman kabul edeceğiz o durumda.
Ş- eh, ama o, o da bir onu onu kabul etmek de bilgiyle mümkün. Yani dünya hayatında bu ilmi alırsak o zaman orada her ne tecelli olacaksa o tecellinin o olduğunu ancak o zaman anlayabiliriz. Yoksa şimdi bunları konuştuk. Tamam. Demek ki ilk gelen de o oluyormuş. İlk ne, ilk ne gelirse ben tamam kabul ettim Rabbimsin diyelim değil. Böyle değil tabii. Bile orada tek kabul eden, evet sen bizim Rabbimizsin diye kabul eden, ilk seferinde de kabul eden bilgi sahibi olması cihetiyle, yani arif. Arif olduğu için kabul edecek, bilecek yani.
Arifler için o söz zaten.
Bilen olduğu için.
Bir de şöyle diyorlar hani siz nereden peki şey yaptınız hani onlar tanımadı siz nasıl tanıdınız gibi böyle bir sual olduğu söyleniyor. Biz sizi dünyada da tanıdık ya Rabbi.
Tabii.
Biz sizi yani dünyada da he, o tat, tattığımız için hani ayrı ben mesela dedim ki bir kadehte bir içtiğimiz bir gazoz ama yeşil, kırmızı.
Evet. Yani o tecellilerinizi, o farklı tecellilerinizi dünyadayken de biz tanıdık manasında.
Biz tadını bildiğimiz için yanılmayız.
Tanı, tanıdığın için tabii yanılmaz.
Ama o kırmızı, o kırmızı değil yeşil bu derler.
Tabii.
Ne yani tanımama
Hocam,
Aynen öyle. Dünya hayatında tanımış olmaktan.
hocam aslında mertebenin vermiş olduğu bir ferasetle orada e, birincide kabul ediyor. Mertebenin vermiş olduğu ferasetten dolayı.
Tabii ki işte bilmiş olmak, tanımış olmak. Dünyadayken de bu bilgiye o haiz ki, bilmiş ki ahirette de karşısına çıktığında kabul ediyor.
Yoksa kişiyle alakalı olan bir şey değil.
Değil. Kişiden değil, kişinin sahip olduğu ilim, bilgi, mertebe.
İlim.
Tabii ki.
O, o ferasetle bakabiliyor.
Tabii. O, o bakış açısıyla baktığı için biliyor. Bilgiye sahip olduğu için.
Allah da öyle takdir etmiştir.
ze-, zaten bir söz var yani tanı, tanımak zevkledir mesela diyor. Zevk sahipleri yani belli bir zevki, ilim, ilmi zevk tabii bu.
Evet.
O zevkle tanıyabilir yani.
Tabii o da bir zevk ediştir muhakkak yani. Bilmek, biliş de bir zevk edilen biliş işte ilmel yakinin ötesinde aynel yakin ve hakkal yakin ancak zevkle mümkün oluyor.
Bilgi, bilginin en, en yüksek noktası belki. Evet, zevk.
Tabii zevk ediş.
O zaman diğer kısımlarda zannı üzereyim derken orada bir merhamet var değil mi? Diğer derken
Ben kulumun zannı üzereyim derken tabii orada kullarına bir rahmeti ve merhameti var.
merhamet, merhamet
Yani en nihayetinde üçüncü tecellide herkesin zannı üzerine beklediği şekilde tecelli edecek.
meseleyi, şeyi, meseleyi çözüyor.
Tabii yani e, çünkü öbür türlü mesele çözülmeyecek ki.
Evet.
O zaman orada üçüncü tecelli öyle bir tecelli olacak ki kim Allah hakkında nasıl bir bilgiye sahipse, nasıl bir al, e, bekleyişteyse, nasıl bir tecelli bekliyorsa Rabbini, işte o tecellide gözükünce o demek ki şu anlaşılıyor. Üçüncü tecellide herkesin gözüne gözüken farklı. Herkesin zannına göre gözüktüğü için herkes kabul edecek.
O kadar çeşitli suretler olacak.
Tabii. O zaman o üçüncü tecelli herkesin görüşüne göre farklı bir tecelli olacak yani.